Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
22 Eylül Pazar akşamından herkese merhaba sevgili seyirciler. Avrupa'dan son gelişmelerle karşınızdayım. Öncelikle gelin başlıklara bir göz atalım. Sonrasında detaylarıyla birlikte inceleyelim. Bültenimize ilginç bir haberle başlayacağız sevgili seyirciler. Almanya'da flört uygulamasını kullanarak gençleri, yaşlıları, vatandaşları soyan bir grup erkek gözaltına alındı. Bu bir grup erkekten yaklaşık 5 tanesi tutuklandı ancak geri kalanlara tam olarak ne işlem yapıldığı açıklanmadı. Detaylarına hep birlikte bakacağız. Şimdi bir diğer haberimizde bir Türk vatandaşından bahsedeceğim sizlere. Almanya'nın Fransa ile olan sınırında bir Türk vatandaşı İtalyan sahte kimliğini göstererek sınırı geçmeye çalıştı ancak yakalandı. Ve Almanya'da otomotiv sektöründen devam edeceğiz. Otomotiv sektörü çalışanları ve şirketler hem yüksek maliyetlerden hem de küresel rekabet riskinden dolayı baskılarla karşı karşıya olduklarını belirterek acil önlem planı almaları gerektiğini vurguladılar. Hem de hükümete bir çağrı yaptılar. Bir diğer haberimiz Almanya'daki Alzheimer vakaları ve bu vakalardan kaynaklanan ölümlerle ilgili. Son 20 yılda Alzheimer'dan dolayı yaşanan ölüm vakaları 2 katına çıkmış durumda Almanya'da. Bir diğer haberimiz ise Almanya'dan yapılan açıklamada. Geçtiğimiz günlerde Almanya'nın İsrail'e olan desteğini, silah ihracatını durdurduğuna dair bir iddia ortaya çıkmıştı. Almanya'dan açıklama geldi. Hayır, ihracatı durdurmadık denildi. Ve son açıklanan verilere göre sadece Brandenburg'da infazı kesinleşmiş, yani suçu kanıtlanmış yaklaşık 3000 suçlu kaçak durumunda, henüz bulunamadılar. Son haberimiz ise Almanya'daki hükümet tartışmaları, göçmen tartışmalarına yönelik. Biliyorsunuz ki hem göçmen konusuyla ilgili ekonomik hem de sosyopolitik birçok tartışma sadece Almanya'da değil Avrupa'da da devam etmekte. Almanya'da göçmen kökenli kelimesinin aleyhinde veya lehinde bazı tartışmalar yapıldı. Bu terimi değiştirelim, yerine başka bir kelime koyalım dendi. Bakalım kimler ne açıklama yapmışlar. Şimdi bültenimize başlıyoruz sevgili seyirciler. O da bahsettiğim flört programını kullanarak soygun yapan erkek çetesiyle ilgili.
Bir grup suçlu yakalanıyor ve yakalandıktan sonra evlerinde bir arama yapılıyor. Bu arama sırasında da hem birçok suç aleti ele geçiriliyor hem de bu soygunların hangi yöntemlerle yapıldığına dair veri elde ediliyor. Şimdi Darmstadt'ta, özellikle Darmstadt bölgesinde bu bir grup erkeğin, ki içlerinde çocuk olanlar da var, yani 18 yaş altı olanlar da var, sözde randevu ayarlayarak randevuya gelen kişileri soydukları belirtilmiş ve savcılık da bununla ilgili bir açıklama yaptı. Yaklaşık 10 şüpheliyi biz gözaltına aldık dedi. Ekim 2023'ten bu yana bu soygunları devam ettiriyorlar açıklamasını yaptı. Özellikle soygunlarda, yani randevuya gelen kişilere yaptıkları soygunlarda da bıçak ya da tabancayla bu kişileri tehdit ettikleri açığa çıkmış ve açıklamada aynı zamanda hem silahlar hem de aramalarda bazı uyuşturucu maddelerinde bulunduğu belirtilmiş. Bakalım bu kişilerin kaç tanesi tutuklanacak ve bir sonraki açıklamada neler belirtilecek. Şimdi İtalyan olduğunu söyleyen Türk haberimize geçiş yapalım. Sevgili seyirciler, Almanya sınır kontrollerini giderek artırmış durumda ve geçen hafta da bu artırılmış sınır kontrolleri başladı. Artık sınırda çok daha fazla polis olacak ve kişileri durdurup tabii ki de ülkeye kaçak girmeye çalışanları tespit etmeye çalışacaklar. Birkaç gün önce bir Türk vatandaşı Fransa ve Almanya sınırında sahte İtalyan kimliğini göstererek İtalyan olduğunu iddia etmiş. 33 yaşında olan bu şüpheli Alman polisi tarafından tespit edilmiş ve İtalyan kimlik kartının aslında gerçek olmadığı belirtilmiş. Polisler bu belgenin sahte olduğunu anladıktan sonra Almanya'ya 4 yıl giriş yasağı koymuşlar ve hakkında sahte belgeden bir dava açıldı. Yani evrakta sahtecilikten dava açıldı ve doğrudan Fransa'ya iade edildi. Şimdi bir diğer haberimize geçiş yapalım. O da Almanya'daki otomotiv sektörüyle ilgili. Almanya'daki otomotiv sektörü liderleri ve şirketler birçok baskıyla karşı karşıya olduklarını belirttiler. Bu baskının en büyük nedeninin yüksek maliyetler ve özellikle uluslararası rekabet olduğu söylendi. Bununla ilgili de Federal Ekonomi Bakanı Habeck, Robert Habeck bir açıklama yaptı. Önümüzdeki pazartesi, yani aslında yarın bir toplantı gerçekleştirilecek. Hem şirketler hem de sendika temsilcileri arasında ve yeni finansman önerilerini ve önlemlerini hep birlikte konuşacağız denildi. Piyasanın canlanmasının, yani otomotiv sektörünün canlanmasının Almanya için ciddi derecede önem kaydettiğini vurguladı ve bu sürece girmek zorundayız açıklaması yaptı. Şirketlerin hem sıfır emisyon hem de aynı zamanda araç değerleri ile ilgili yaşadıkları sorunlar özelinde enflasyon ve yüksek enerji maliyetleri kapsamında bazı yenilikler yapılabileceği belirtildi. Şimdi bir diğer haberimize geçiş yapalım ve Alzheimer nedeniyle ölen vakalar.
Artan ölüm vakaları. Federal İstatistik Dairesi bir açıklama yaptı sevgili seyirciler. Biliyorsunuz ki Almanya'nın yaşlı nüfusu gitgide artıyor ve 21 Eylül Dünya Alzheimer Günü kapsamında da Alzheimer hastalığı nedeniyle ölen kişilerin sayısına değinildi. Geçen yıl ülkede yaklaşık 10.000 kişi bu hastalık nedeniyle hayatını kaybetmiş. Ancak 2003 yılında bu sayı sadece 5.000'miş sevgili seyirciler. Dolayısıyla yaklaşık 20 yıl içerisinde 2 katına çıkmış bir ölüm vakasından, ölüm sayısından bahsediyoruz. Verilere göre hastaların yarısı 75 ile 85 yaşları arasında. Şimdi Almanya'da yaşlı nüfusu giderek artıyor demiştim. Gelin istatistiği söyleyeyim sizlere. 65 yaş üzeri ve nüfus 2003'ten bu yana %27 artarak 18.9 milyona ulaşmış. Bu da çok ciddi bir rakam demek aslında bir ülke ekonomisi ve popülasyonu için. Şimdi bir diğer haberimize geçiş yapalım. O da Almanya'dan İsrail'e ihracatı durdurduklarına yönelik yapılan açıklama. Silah ihracatını durdurmadık dedi Almanya. İsrail'e yönelik muharebe silahları ihracatını durdurduğuna yönelik Almanya'nın bir iddia ortaya atılmıştı yaklaşık birkaç gün önce ve Ekonomi Bakanlığı sözcüsü bir açıklama yaptı. Bizler uluslararası hukuka uygun kurallar kapsamında artık ihracatı durdurduğumuza yönelik iddiaları yalanlıyoruz tabii ki de ve biz ihracatımıza devam ediyoruz ve saldırı silahları ve savunma silahları arasında da bir ayrım yapıyoruz dedi. Muhtemelen gelebilecek eleştirilerden çekindikleri için bu araştırmayı ve bu açıklamayı yapmış olabilirler. Özellikle savunma sistemlerinin ihracatına İsrail'in destek veriyoruz açıklaması yapıldı ve Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklamaya geldi. Almanya İsrail'e destek vermeye devam ediyor fakat Gazze'de kullanılabilecek silahları sevk etmiyoruz dendi. Bakalım hangi eleştiriler ve yorumlar gelecek bu açıklamalara nazaran diyelim ve Brandenburg'da 3000 suçlunun kaçak olduğu haberine geçiş yapalım. Brandenburg polisi bir açıklama yaptı sevgili seyirciler. Haklarında tutuklama kararı olan ve suçları kesinleşmiş en az 3000 kişinin hala aranıyor olduğu belirtildi. Yani 3000 kişi kaçak durumunda ve suçları kesin. Emirleri yani suç emirleri infaz edildi fakat hala bulunamıyorlar. Bakanlığa göre istatistiki verilerde de bir eksiklik var ve tutuklama emirlerinin neden uygulanamadığı, firari suçluların uyruğu veya tam olarak suç türü hakkında yine veri eksikliği olduğu için polisler de bu konularda zorluk çekebiliyor denildi. Şimdi son haberimiz ise sevgili seyirciler göçmen kökenli kelimesinin tartışmasıyla ilgili. Almanya'da hükümet göçmen kökenli teriminin yeniden değerlendirilmesi için bir tartışma yarattı. Federal Aile Bakanı bir açıklama yaptı. Göç geçmişi olan veya göçmen kökenli terimlerinin artık kullanılmamasını talep ediyor.
Çocuk ve Gençlik raporu açıklandı. Aile Bakanlığı bunu açıkladı ve aslında zaten Almanya'daki 6 yaşın altındaki çocukların %41'inin artık farklı bir ulusal, etno-kültürel bir geçmişe sahip oldukları belirtildi. Dolayısıyla gençlerin çeşitliliğine ve ihtiyaçlarına dair adil davranılmaması, buna yönelik de dilde de eşitlik yapılması gerektiğini belirten Aile Bakanlığı, göçmen kökenli teriminin artık kullanılmaması gerektiğini vurguladı. Diyelim ve bültenimizi burada sonlandıralım sevgili seyirciler. Haftaya yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağım. O zamana kadar hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri.